Selam arkadaşlar. Bugün basamak kavramı ile ilgili birkaç tane soru çözeceğiz. Bu soruların mantığını kavrayabilmek adına bir şeyler göstermek istiyorum. Şöyle başlayalım. yüz yirmi üç sayısını verdim. Burada basamakları adlandırırken birler basamağı, onlar basamağı ve yüzler basamağı olarak adlandırıyoruz. Bunların basamak değeri içinde üçün basamak değeri üç, ikinin basamak değeri yirmi, birin basamak değeri yüz diyoruz. Yani mantığına gelirsek mesela şurada yedi üzerinden gösterelim. yedinin basamak değerini bulurken birler basamağında olduğu için yediyi bir ile çarpıyoruz. dördün basamak değerinde dördü on ile çarpıyoruz. beşin basamak değerinde de beşi yüz ile çarpıyoruz. Ve sonuçta yedi kere bir yedi, dört kere on kırk, beş kere yüz beş yüz olarak sonuçlarımızı buluyoruz. Ve herhangi bir üç basamaklı sayı düşünelim. A B C sayısı. Biz bu sayının basamaklarını değerlendirirken şöyle diyeceğim. C çarpı bir, B çarpı on, çünkü onlar basamağında, A çarpı yüz. Yani C çarpı birden C, B çarpı on, ondan on B ve A çarpı yüzden de yüz A olacak bunların basamak değeri. Şimdi bu adlandırmayı sorularda kullanacağız. İlk olarak bu soruyla başlayalım. A B C üç basamaklı ve B A iki basamaklı sayılardır. Bir eşitlik vermiş olduğuna göre C'nin kaç olduğunu soruyor. Şimdi bunun için az önceki yaptığımız şeyi yapmaya çalışacağız. A B C'yi ayrıştıracağız. A B C yerine şunu yazıyorum. yüz A artı on B artı C diyorum. Basamak değerlerine göre yazdım. Eksi B A yerine de eksi on B artı A diyorum. Bu iki yüz beşe eşitmiş. Şurayı bir düzenlemeye çalışalım. Bunu olduğu gibi yazıyorum. yüz A artı on B artı C. Parantezin dışında eksi olduğu için on B'yi ve A'yı eksiyle çarpacağım. Eksi on B eksi A oldu. Bu iki yüz beşe eşit. Burada artı on B var. Burada eksi on B var. Bu ikisi birbirini götürürse geriye yüz A artı C eksi A kaldı. Bu iki yüz beşe eşit. Şimdi yüz A'dan da A'yı çıkarırsak geriye doksan dokuz A artı C kalıyor ve bunun iki yüz beşe eşit olduğunu biliyoruz. Burada şunu düşüneceğim. A kaç olmalı ki C ile topladığımda sonuç iki yüz beşi versin.
A'nın alabileceği tek değer burada ikidir. Çünkü doksan dokuz ile ikiyi çarparsam ben yüz doksan sekiz sonucuna ulaşırım. C de bir rakam olduğuna göre bunu da C ile topladığımda iki yüz beş sonucunu elde edebilirim. yüz doksan sekizi karşıya gönderirim. C o zaman iki yüz beş eksi yüz doksan sekize eşit olur. Yani C eşittir yedi diyebilirim. Yani burada cevabımız B seçeneği oluyor. İkinci sorumuza geldik. üç basamaklı A sıfır C sayısı iki basamaklı A C sayısının dokuz katıdır. Buna göre A eksi C farkı kaçtır? Şu cümleyi bir eşitliğe dönüştürmem gerekiyor. A sıfır C eşittir iki basamaklı A C sayısının dokuz katı. Yani dokuz çarpı A C'ymiş. Bu A sıfır C sayısını basamak değerlerine göre yazarsam eğer yüz A artı C'ye eşit olur. Burada da dokuz çarpı, burayı da basamak değerlerine göre yazıyorum. on A artı C var. Bu eşitliği biraz düzenleyelim. Şu dokuzu dağıtıyorum. doksan A artı dokuz C, burada da yüz A artı C var. doksan A'yı yüz A'nın yanına gönderelim. C'yi de dokuz C'nin yanına gönderelim. O zaman yüz A eksi doksan A eşittir dokuz C eksi C'ye. Şimdi burayı da toparlayalım. yüz A'dan doksan A çıkarsa geriye on A kalır. dokuz C'den de C çıkarsa geriye sekiz C kalır. Her iki tarafı da ikiye bölersem on A'yı ikiye böldüm. beş A oldu. sekiz C'yi ikiye böldüm. dört C oldu. Şimdi burada bildiğim şey şu. A da C de birer rakam. Yani A sadece dört olabilir. C de sadece beş olabilir ki beş kere dört yirmi, dört kere beş yirmi eşit olsun. Bu eşitlik sağlansın. Yani A dörtmüş, C beşmiş. Soruda bize A eksi C farkı soruluyor. A yerine dört, C yerine beş yazarsam dört eksi beşten cevabı eksi bir olarak bulurum. Üçüncü sorumuz diyor ki iki basamaklı bir doğal sayının onlar basamağı bir azaltıldığında A, onlar basamağı dört artırıldığında B sayısı elde edilmiştir. A artı B eşittir seksen olduğuna göre bu iki basamaklı sayının rakamları toplamı kaçtır? Bu soruyu çözebilmek için ben bu iki basamaklı doğal sayıya x, y diyeceğim. Buradan yola çıkacağım. Sayının onlar basamağı bir azaltıldığında A'ya eşit oluyormuş. Yani sayıdan on çıkardığımızda bu sayı A'ya eşit oluyormuş. Onlar basamağı dört artırıldığında da B'ye eşitmiş. Yani X Y'ye biz kırk eklersek B'ye ulaşıyormuşuz. Bu A ve B'nin toplamı da seksene eşitmiş. Yan yana yazalım. X Y eksi on artı X Y artı kırk eşittir seksenmiş. Şöyle yapalım. İki tane X Y'miz var.
on var burada, bir de kırk var. kırktan onu çıkarırsak artı otuz eşittir seksenmiş. iki x y dursun burada. otuzu karşıya gönderirsek eksi otuz olarak geçer. seksen eksi otuz. Yani iki x y elliye eşitmiş. Her tarafı da ikiye bölersek x y sayısını biz yirmi beş olarak bulabiliriz. Soru diyor ki bu iki basamaklı sayının rakamları toplamı kaçtır? Bu iki basamaklı sayı yirmi beş olduğuna göre iki artı beş yediye eşittir. D seçeneği.